Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim...
Ben de canlarım.
Dur bir dakika, bir dakika. Bugün kuzenim Demircan'la takas yapacağız. Demircan.
Evet, ben de varım yanınızda. Yanınızda.
Duyuluyor mu bilmiyoruz. Tamam, başlayalım mı?
Evet. Evet canlarım, bugün pet takası yapacağız.
Attım.
Bunu tamam.
Tamam. Ben sana vermek istediğim şeyleri vereceğim.
Tamam.
Sana ne vereceğim biliyor musun?
Tamam, ne vereceksin?
Sana bunu vereceğim.
Tamam. Mantıklı. Tamam. Ben de sana şunu vermek istiyorum.
Neymiş?
Sen bana efsane verdin. Ben de sana şunları veririm.
İki tane versen yeter. Olmaz oğlum. Oğlum Mantikor.
Hadi
Mantikor Joker sağlık dost şeyinden çıkıyor.
oğlum bekle ya. Al işte. Bunu binek yapabilirsin.
Ya bende bir tane var zaten siyah boynuzdan. Sana. <laughs>
Tamam, bir dakika. Ben de sana. Ya oğlum daha kaç tane var?
Bir daha. <laughs> Tamam, bir de bunu vereceğim.
Bir dakika. Ben de sana.
Oğlum ikimizin de eşit varmış. Tamam, doğru düzgün takas yapalım. Videodayız sonuçta.
Tamam. O zaman ben sana şeyden vereceğim.
Sana Ahmet'imden vereceğim. Siz Ahmet'le tanışmadınız daha.
Ben sana bu ikisini vermek istiyorum.
Ama Ahmet'ime vermem. Ama Ahmet'imi vermem. O benim Ahmet'im. Ama zaten binek Ahmet'im var zaten.
Ahmet'im.
Ama boş ver.
Evet.
Hadi sana kapibara. Kapibara, kapibara. Kapibara. Oo, uygun takas. <laughs> Oo, işte bu dostum. 4 tane dinozorum oldu. Tamam. Büyük takas dedik. O yüzden tek takasla bitmez.
Evet. Atıyorum sana.
Arkadaşlar, yarın bu sefer gerçekten canlı yayın olacak. Yarın gerçekten canlı yayın olacak. Çünkü artık 24 saat.
Ben sana bu değerli petten 3 tane vermek istiyorum.
Ya bir dur ya, doğru düzgün pet yapacağız. Evet, Stitch vereceğim.
Tamam.
Bunu hediye ettim çünkü. Videomu izleyenler görmüştür. Ben sana Nilüfer yılanı vereceğim.
Ben de sana
Doğru düzgün değerli şeyler ver. Gidiyorsun.
Büyük takas.
Yani sonuçta büyük takas. Oh. Ya rengi bende var ya. Git.
Ama nadir yani. Nadire karşılık nadir.
Ornitorek. Tamam. Sana efsanevi vereceğim.
Ben zaten
Bakalım buna ne verirsin.
hayır asla. Olmaz.
Doğru.
Buna bir şey verin.
O zaman bu.
Tamam. Burayı dolduruyorum ben. Büyük takas çünkü. Sana çok isteyeceğim bir şey vereceğim.
Oğlum çok isteyeceğim lan. Doğru düzgün şeyler var. Hadi artık ya hadi.
Tamam bir dakika. Sana o zaman nadire karşılık mavi bir tane de değerli petten vereceğim.
Değerli pet dediğin şey acaba pet 19 mu? Sonra burada. Olmaz oğlum benimki büyük. Tamam bak.
Tamam bekle bunu vermem.
Doğru düzgün takaslar yap. Adil olan takaslar.
Tamam.
Tukan. Abi bizim petlerimiz ne kadar kötü ya. YouTuber'ların tüm YouTuber'ların petleri mükemmel.
Evet doldu.
Herkesin kampısı var.
Oğlum bana güzel bir şey verirsin herhalde. Doldurdum burayı.
Oğlum siyah tek oyuncusu. Bak. 5 level bir şeyler var artık. Sinirim. 5 level bir şeyler var.
Ben de 5. Tamam.
Lan niye? Süre doldu.
Oğlum çok fazla bir takas yaptık. Ama ikinciyi tamamlayamadık. Hadi artık.
Arkadaşlar artık yeni bir tane uygulama buldu Demircan. Artık kapak videolarımız çok daha güzel. Ve profilimiz de çok güzel.
Al.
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 Sen bana bir tanecik şey versene. Siyah boynuz.
Ne?
Siyah boynuz.
Tamam.
<laughs> Siyah boynuz diyorum ya.
Al vereyim.
Siyah boynuz ne abi?
Al. Bende zaten çok fazla var.
Evet, o yüzden sana çöp vereceğim. Al çöp. <laughs> 12 tane.
Neyse hediye.
Adamın 12 tane bundan varmış herhalde. Tabii verdi 2 tanesini. Dur bir dakika. Arkadaşlar bu arada
Heh.
spoiler videosu atmadık. Spoiler inceleme videosu atmadık. Bizim hatamız. <laughs> Tamam hadi takas.
<laughs>
Tamam bak. Çok güzel bir şey yapacağım.
Veriyorum.
Lan mantikorum nerede?
Diyorum bir şey veriyorsun artık ya. Çok güzel bir şey bu. Çok tatlı ha.
Oğlum ne? Tamam al like.
<laughs> Güzel bir şey ver.
Tamam ya. Al çelik gergedan. Oo. Oğlum sen bunu niye aldın bir kere? Altınımızı harcarken mi aldın?
Hayır ben almadım şey.
Arkadaşlar dediğim gibi işte canlı yayına gelin bak. Zaten videolarımıza hiç like atmıyorsunuz. Normal videolarımızı hiç izlemiyorsunuz yani. Sadece shortlarımızı izliyorsunuz. Ve 53 aboneden 52 aboneye düştük. Çok büyük bir sorun bu. Al bu.
Kendisine bir şey.
Ya binek yapabilirim zaten. 2 tane binek siyah tek boynuzlu şey mi yapayım?
Ben de çok fazla var.
Hayır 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 artık <laughs> tamam ya. <sighs> İçim dışım efsanevi olmaya başladı.
Birazcık daha vereyim. <laughs>
15 tane efsanevi mi var? Ve 6'sı şey.
Birazcık daha vereyim mi şeyden?
Al Nilüfer yılan. Doğru düzgün takas yap bak burada.
Nilüfer yılan.
Biz burada siyah tek boynuzlu at almaya gelmedik. <gasps> Osurgan TV'yi ver. Osurgan TV. <laughs> Osurgan TV'yi ver. Osurgan TV çok güzel.
Osurgan TV.
Oh my god. Oh my god. Ama bende adı değişiyor. Bak.
Evet. Ama Osurgan TV'ye geri dönüştürürsün artık.
Hayır, Osurgan TV değil. Osuruk TV. Arkadaşlar burada Özgüç TV'ye şey yapmak amacında gelmedik. Biz Özgüç TV'yi seviyoruz.
Evet yani.
Her gün videosunu izliyoruz ya. Aboneyiz ona. O Osuruk Kardeşler diye grup açmıştı. Biz ondan aklımıza kaldı. Ama yavaşlattığımızda ne kadar komik oldu. Tamam artık yeter mi artık?
Yeter bence.
Ama bir şey yapmamız gerekiyor. Gel buraya. Gel. Gel gel. Gel neredesin?
Bir dakika. Ya.
Heh, tamam. Bir dakika.
Yeter artık. Yeter artık. Osuruk. Ayıcının adını neden osuruk koydun? Geri çeviremiyorsun adını.
Evet, o soru kalacak.
Neden? Neyse. Dur petimizi çıkart, petini çıkart.
Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Oğlum petlerimiz çoğalmaya başladı lan. Şey taktiğini yaptıktan sonra çoğaltma taktiğini. Tamam hadi. Gel sana bir şey göstereceğim. Gir evin içine, süt evin. Süt evin içine gir. Gel beni takip et. Beni takip et. Gel beni takip et.
Geliyor.
Bir daha gel. Üç katlı bu ev. Gel bak. Lan. Ama Özgüç TV girmişti balkona ya. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Ben öyle bir şey hatırlıyorum. Balkona girmişti diye. Bence balkona girdirtmeleri gerekiyor. Çok da güzel oluyor yani.
Evet. Aa, dur, nasıl gireceğimizi buldum.
Ya biliyoruz herhalde. Dıştan gireceğiz.
Helikopter.
Helikopter. Biz obilerin de taktiğini yapıyoruz hep helikopterle.
Arkadaşlar biz de taktik verdik yani size.
Evet ya. Düştüm.
Bir abone olursunuz yani.
Yani evet. Bir abonesi görürüz.
Aha çıktım. Bir dakika fotoğraf alayım güzel.
Ha! Gel hadi bitirelim şu videoyu artık. Uga kızacak. Uga ne alakaysa. Hadi bu oyuna girsin. Oynarız. Gel artık, gel aşağı.
Geliyorum bir dakika. Foto çekeyim. Bekle.
Bu da niye balkon? Evin balkonu. Gerçek hayatta değiliz ve biz şu an kahve storiesi atmıyoruz. Tamam, doğru düzgün videoyu bitireceğiz. Like atıp abone olup like atıp like atıp abone olup like atıp tüm arkadaşlarınızla paylaşıp her abone olup her şeyi yaparsanız dünyanın en çok seven oluruz.
Bay bay arkadaşlar. Evet.
Yapmazsanız da üzülmeyiz. Görüşürüz. Yani ne diyeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.